Bir iş var ya.
Ya bir Uno var da kaportadan falan motordan çıktık, bir rot balans ayarı yapılacak.
Rot balans ayarı. Abi rot ayarı 150. Balans ayarıyla beraber 250. Ön takım bozuk çıkarsa ön takım bakma ücreti alıyorum. 50.
Sen şimdi rot ayarı yapalım biz. Hani tamam diyorsun dedi mi?
Ön takım bozuk çıkarsa ön takım bakma ücreti 50 lira alırım. Bozuk çıkarsa rot tutmaz.
Ya bana rot ayarı yap dediler ya.
Ön takımdan ses geliyor mu?
Daha çok çıkamadım ki yola. Bir de dün kaza geçirdik, araba çarptı. Kendimde değilim anasını satayım.
Abicim ön takımda sorun çıkarsa rot ayarı yapılamaz ama biz arıza tespit ücreti 50 lira alırız.
Ha,
Eğer iyiyse, ön takım iyiyse rot ayarı yapacağız 150.
evet.
Yapalım mı?
Ha, bakıyorum abi, dur. Geliyor.
Ya bu insanlar, bedavacı insanlar bir tuhaf ya bu arkadaş ya. Şimdi değerli arkadaşlar, bu bedavacı insanlar yani bir tuhaf, çok tuhaf yani. Şimdi az önce gördünüz, rot ayarı yap diye geliyorlar fakat asıl amacı başka. Yani asıl amacı başka ya. Yani aslında yani arabada kronik sorunlar var. O kronik sorunlarını tespit ettirmek istiyor. Yani ustaya arıza tespiti yaptırmak istiyor ama bunu açıktan söylemiyor. Rot balans diye yalan söylüyor az önce gördüğünüz gibi. Şimdi değerli arkadaşlar, bunu yapmayın. Bunu yapanlar yanlış yapıyorlar. Böyle bir rotçuya girersiniz. O rotçu rot ayarı yapar. Ön takımdaki eksiklere önem vermez. Çünkü ayarı yaptım, paramı aldım diyecek. Parasına bakıyor. Yani parasını almak için yapmaması gerektiği halde sana rot ayarı yapacak. Sonradan sorunlar devam edecek. İşte ben 3 kere 5 kere rot ayarı yaptırdım, benim sorunum çözülmüyor diyeceksin. Öyle demek istemiyorsan dürüstçe, açıkça arkadaşım bunun arıza tespiti, ön takımında ne çıkarsa bak, bul. Tamam.
Diye kabul etmesi lazım. Demesi lazım. <sighs> Arkadaşlar böyle bir şey demiyor maalesef. Yani bir önceki videoda dediğim bedavacılar, bedavacılar gene var arkadaşlar. Bak biz ücretten bahsettik mi hemen vazgeçiyor. Hemen vazgeçti. Ya bedavaya arabanın altına girip çalışmaktansa boş otururum, rahat otururum, sağlıklı dururum daha iyi ya. Yani bedava ben senin arabanın altına niye giriyorum ya? Bedava kim kime ne yapıyor? Yani bedava sen bana ne yaptın? Bu adamı da hiç tanımıyorum. Hiç tanımadığım birisi. Ha, hayatında iş alışveriş yaptığım birileri olur. Onlara bazı konuları bedavada yaparsın. Ayrı bir şey. Yani hiç tanımadığım bir adam. Hiç tanımadığım birisi geliyor, ondan sonra seni bedava çalıştırmak istiyor. Ya bu ne zihniyettir? Ne saçma salak bir zihniyettir ya. Şimdi değerli arkadaşlar, <clears throat> özellikle eski model arabalarda zaten ön takımda eksik çıkma olasılığı yüksek. Mesela diyor ki Uno, yani 40 sene öncesinin arabası. İlla ki bir yerinde bir eksik çıkabilir. Çıkmazsa sorun yok. Rot ayarına devam edeceğiz. Rot ücretimizi alacağız. Ama sorun çıkarsa, sorun varsa buna rot ayarı yapılamaz. Yapıldığı zaman yanlış yapılmış olur. O ayar tutmaz. Kronik sorun devam eder. Sen rotçu rotçu gezersin. Bir de başkası yapsın, bir de başkası yapsın. Hepsine verdiğin paranın toplamı aslına bakarsan çok büyük bir rakam edebilir. Ama buna ne gerek var? Ne gerek var? Ufak bir farkla dürüst bir ustaya yaptır, baktır önce. Varsa bir eksiğini, o eksiğini önce yaptır. Ön takımda arıza varsa, ön takımda sorun varsa önce ön takım sorunlarını çöz arkadaş. Değişmesi gereken varsa değiştir. Bunu görmezden gelmesini bekleme. Bunu sen zorluyorsun. Bak az önce videoda gördünüz arkadaşlar. Evet. Bu videoda gördüğünüz gibi adam ne yapıyor? Ön takıma bakılmasını adeta istemiyor. Yani sen rot yap diyor. Sen rot yap. Tamam rot yapalım ama ön takıma bakılır önce, ondan sonra yapılır. Ön takımda bir şey çıkarsa, sorun çıkarsa efendim görme diyor yani. Görmezden gel. Böyle bir taleple gelen müşterinin işini biz yapmıyoruz arkadaşlar. Biz yapmıyoruz. Yapmak istemiyoruz. Yani senin ön takımını ben bozmuyorum. Senin ön takımın senin kullanmandan dolayı bozulmuş. Çukurlara düşmekten dolayı, yıllarca kullanmaktan dolayı aşınmış. Aşınmış, bozulmuş bir ön takımın ne olduğunu geçmiş videolarımızda bakın.
Ayrıca ön takımdan çıkmış sıfır, ön takım sıfır, komple sıfır. Ertesi gün o aracı kaldırımlardan bir yerlerden düşürmüş, vurmuş, kaldırıma vurmuş, bir şeyler yapmış. Ön takım, yeni ön takımı parçalamış bir araçta videosu daha var. Geride göreceksiniz. Bir Peugeot araçta. Yani ön takımını sıfır yaptırmış olsanız bile ertesi günü siz gittiniz bir kaldırımdan hopladınız, zıpladınız, bir şeyler yaptınız, kaza yaptınız. Alttan vurdunuz arabayı. Ne oldu? Ön takım parçaları tekrardan bozulur. Bozulabilir. Yani bir gün olsun, isterse bir saat sonra olsun. Ama 40 yıldır kullanılmış eski bir arabanın altında ön takım bozuk çıkma ihtimali vardır arkadaşlar. Hatta yeni araçlarda bile ön takımda boşluk çıkma ihtimali vardır. Az bozuk olabilir ama az bozuk olması bile rot ayarını olumsuz yönde etkiler. Yani iyi rot ayarı olmaz. Az bozuk boşluk var rot kolunda, rot başında. O arabaya iyi rot ayarı olmaz. Yani illaki gezme ve dalmaya devam eder. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz kendimiz için değil, müşterinin sağlığı, müşterinin güvenliği için ön takımın iyi olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ön takıma bakıyoruz. Yani müşteri istemiyor. Bakılmasını istemiyor. Biz bakıyoruz. Veya müşteri aslında bakarsanız bizi kandırmaya çalışıyor. Yani araba tezgaha girdikten sonra usta bunun ön takımına da bak, orasına da bak, burasına da bak demeye başlıyor. Ondan sonra bunu bedava yapacağımızı zannediyor. Bedava yok kardeşim. Tamam bakacağız, edeceğiz. Sen istesen de istemesen de biz bakacağız ama giriş ücreti vereceksin. Ön takım bakma ücreti vereceksin. Bize geliyorsan vereceksin. Bizde böyle. Başkası ne yapar bunu bilemem. Karışmam. Ben kendim için söylüyorum. Kendi servisim için söylüyorum. Bu konuda da çok sayıda anlatımlar yaptım ve web siteme de bu konuları yazdım. Hem yazıyorum hem anlatıyorum. Evet değerli arkadaşlar. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Ramazan bayramı bayram şehirden kaçış olmamalıdır. Akrabalardan kaçış olmamalıdır. Tatile kaçış olmamalıdır. Bayramlar Allah rızası için yaşanmalıdır. Bayram Allah'ın bayramıdır. Tuttuğumuz oruçların mükafatı olarak bize sunulan bayramlarda akrabalarımızı ziyaret etmek, yanına gidemiyorsak telefonla, yazılı mesajlarla, WhatsApp, Bip, Veya sitesi üzerinden mesajla, her türlü mesaj yöntemiyle hal hatırını sorabilir, iletişim kurabiliriz. Arkadaşlar sanal site, sanal telefonda ve bilgisayarda kullandığımız programlar, işlerimizi sanal yapmaya yarayan bu programlar, devlet işlerini bile sanalda kolayca yapabildiğimiz için arkadaşlar insanlarla iletişimde de kolayca sanal programları kullanmalıyız. Mesela gitmiyoruz, gidemiyoruz. Mesela yakıt pahalı, benzin pahalı. Ayrıca da virüs taşıma, virüs yayma riski var. Evet, birçok neden var. Veya mekanından ayrıldığın zaman mekanına bir soygun girişimi olabilir. 10 yıllık, 20 yıllık birikimini kaybedebilirsin. Onun için mekanını bırakmak istemiyorsun. Gayet doğal. Sanal programlarla arkadaşlar, herkesin elinde bu imkanlar var ama kullanmayı bilmiyor. Herkesin elinde cep telefonu var. Çoğunun bilgisayarı var. Değerli arkadaşlar. Fakat ne yapmıyor? Kullanmayı bilmiyor. Değerli arkadaşlar kullanmayı biliyor ama kullanmıyor. Neden? Neden? Çünkü zihniyet bozuk. Yani kafa karışık. Akıl iki karış yukarıda. Neden? Geçerli bir nedeniniz varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de onu anlamaya çalışacağım. Neden? Neden böyle yapıyorsunuz? Ben de diyorum ki arkadaşım WhatsApp'tan, Bip'ten yaz. Hayırlı bayramlar. Karşılığından sana cevap gelsin. Hayırlı bayramlar. Açabiliyorsan canlı yayın. Canlı yayın aç. İnternetin varsa, müsaitse. İnternetin müsait değilse kısa bir mesajla bu iş halledilmiş olur. Ama birçoğumuzun interneti var. Birçoğumuzun sınırsız interneti var. Evet değerli arkadaşlar ve birçoğumuz bu internetleri dolandırılmak için kullanıyor. Sanal kumar için kullanıyor. Oyun için kullanıyor. Başka şeyler için kullanıyor. Zararlı içerikleri izlemek için kullanıyor falan filan. Ya bir Allah'ın kulu da bunu hayırlı yönde kullanmıyor. Yani canlı yayın görüş kardeşim işte. Yani yanına gidemiyorsan aç tık canlı yayın görüş. Hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazan bayramlarınız olsun. Evet, akrabaları ziyaret sünnettir, hayırlıdır, iyidir, tavsiye edilmiştir. Ramazan bayramı kutsal bir gündür, Allah'ın günüdür. Evet, dine inananların günüdür. Din gününün sahibi Allah Celle Celaluhu her şeyin sahibidir. Bu bayramlar Allah'ın bayramıdır. Allah'a inananların, Allah'ı sevenlerin kutsal günleridir.
Evet değerli arkadaşlar, bayramlarda zaten dedik ki virüs tehlikesi var. Fazla sağda solda gezip durmayın. Dedik ki zaten yakıt pahalı. Sızlanıp durmayın. Ne yapın? Sanal programları kullanın kardeşim. İnternetiniz de çok, cihazınız da çok, bilgisayarınız da var, cep telefonunuzda da var, her şey var. Oradan hayırlı bayramlar, hal hatır sor. Nasılsın, iyi misin, hayırlı bayramlar. Beni soran olursa ben elhamdülillah iyiyim. Evet değerli arkadaşlar, canlı yayın açın yakınlarınızla. Mesela hiç tanımadığım birisiyle canlı yayın açmam, ayrı konu. Ama babanız, anneniz, kardeşiniz, teyzeniz, dayınız, amcanız, amca çocuklarınız, akrabalarınız, yakınlar veya çok değerli, kıymetli, çok fazla işini yaptığımız müşteriler bizim için de çok kıymetlidir, değerlidir. Evet arkadaşlar, istedikleri takdirde canlı yayın açabiliriz. Değerli arkadaşlar, Ramazan bayramınız mübarek olsun. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.